Fatih Terim meselesinde bir konuşalım. Fatih Terim'in avukatı diyor ki Fatih Terim diye bir fon yoktur. Şimdi hukuki ve ceza yollara başvuracaklarmış. Arkadaşlar istediğiniz yola başvurun. Gazeteciler bunları uydurmaz. Bu söylence daha sonra medyaya yansır, halkın diline oturur. Fatih Terim fonu diye bir tabir var artık. Bunun içinde Fatih Terim'in olup olmaması ki var. Ne konumda olduğu bunu bilemeyiz. Ama siz medyaya şimdi buradan mı tehditte bulunacaksınız? Dezenformasyon yasası var. Buyurun kaldırtın o zaman. Arkadaşlar Fatih Terim'in olmadığı bir saniye bile yok. Ve burada futbolculara bir öneri yapılıyor. İşte şöyle böyle bilmem ne. Oluyor size adı Fatih Terim fonu. Şimdi Fatih Bey Fatih Terim fonu denmesinden rahatsız olacağına ben bu yaşa geldim, nasıl bu hallere düştüm deyip ondan rahatsız olması gerekir. Türkiye milli takımını defalarca çalıştırmış. Türk milli takımının başında pek çok dönem çok büyük paralarla bu arada da yani hayrına da değil görev almış. Galatasaray'da defalarca çalışmış, başarılar elde etmiş, büyük paralar kazanmış. Toplumda bana göre haksız ama bazılarına göre haklı olabilir. Haksız bir saygınlık edinmiş. Çünkü Mehmet Ağar'ın arkadaşına sporcu ahlakı var dememiz herhalde çok gerçekçi olmaz. Böyle bir isim medyayı tehdit ediyor. Bunun kullanımına devam etmesi halinde hukuki buyurun yapın. Kullanıyoruz. Fatih Terim fonu. Mahkemeye çıktığımızda niye böyle diyorsunuz diye sorduklarında deriz ki Seçil Hanım Fatih Terim kanalıyla bir takım insanları almış. Aldığı insanlar oraya para yatırmış. Kendi aralarında da Fatih Terim fonu demişler. Bitti gitti. Bitti gitti. Hatta ilk davayı bize açın. Biz de anlayalım. Dünyanın neresinde böyle bir tehdit var ya? Yani Fatih Terim fonu deyince siz suçlu olmuyorsunuz. Demeyince de aklanmıyorsunuz. Bu memleket ne hale gelmiş ya? Buyurun. Siz de medya bunu yapın. Rakçı İmam'da durum nedir? Onu bir söyler misin? Ona göre bir şey yapacağım. Beni kendisi aradı Rakçı İmam. Hazır.